Merhaba arkadaşlar, eğer şu an bu videoyu izliyorsanız katıl aboneliğinin artık aktif olduğundan haberdarsınız. Ben bu zamana kadar bilinçli olarak açmamıştım. Fakat destek olmak istediğini söyleyen arkadaşlarımız oldu. Çok teşekkür ederim. Bunu düşünmeniz bile gerçekten yeterliydi. Ben de açmaya karar verdim artık böyle talepler geldiği için. İki tane paket sunacağım sizlere. Diğer kanallar gibi çok fazla paket sunmuyorum. Diğer paketler örneğin 30 liralık 40 liralık paketler yapıp işte size özel Discord sunucusu açıyor veya canlı yayınlar yapıyor. Fakat benim şu an ne canlı yayın ayırabilecek vaktim var ne de bir Discord sunucusunda sizinle sürekli olarak iletişimde kalabilecek bir vaktim var. Sizden öyle ayda 30-40 liralar alıp ondan sonra bu işleri de özen göstererek yapamazsam o beni ciddi anlamda rahatsız eder ve o para benim üzerimde baskı yaratır. O yüzden hiç böyle işlere girmiyorum. İleride vaktim olursa farklı alternatifler sunabilirim. Farklı paketler belki sunabilirim. Belki o zaman bir Discord sunucusu falan açabiliriz. Ama bu tamamen vaktim olup olmamasıyla alakalı olacak. Şimdi gelelim paketlere. İki tane paket sunuyorum sizlere. Bir tanesi 7,5 liralık bir paket. Bu paketi aldığınızda kanala destek olmuş oluyorsunuz. Başka birisi siz bir yorum yaptığınızda yorumunuzun yanında ikonlar görüyor ve diyor ki evet bu kişi bu kanalı maddi anlamda da destekliyor. Sadece normal abonesi değil aynı zamanda katıl abonesi anlamına geliyor. Yine canlı yayın açarsam orada da yorumlarda isminizin yanında ikonlar çıkmış oluyor. İkinci pakette 15 liralık bir paket. Bu pakette de şöyle bir şey olacak. Videolarda bu videomu katıl aracılığıyla destekleyen abonelerim diye isimlerinizi yazacağım. O 15 liralık pakete abone olan kişilerin isimlerini yazacağım. Şöyle düşünün. Diyelim ki Nisan ayında 4 tane video attım. Normalde attığım gibi her pazar bir tane video attığımı varsayın. Bu videoların her birinde o ay abone olanların isimleri çıkacak jenerikte. Yani katıl ile beni destekleyenler diye. Bunu başında koyabilirim, sonunda koyabilirim, neresine koyabilirim bilmiyorum. Montaj yaparken bir test edeceğim. Videoyu çok bozmayacak şekilde bir noktaya koyacağım. Ve o videonun aslında sizler birer yapımcısı olmuş olacaksınız. Yani bu şekilde beni desteklediğinizi videoyu izleyen herkes görmüş olacak. İkinci pakette bu. Şimdilik desteklemek isterseniz bunlarla destek olabilirsiniz. Olmazsanız da hiçbir problem yok zaten. Videoları normal şekilde izlemeye, beni hiç tanımayan kişilerle, çevrenizdeki kişilerle paylaşmaya devam etmeniz beni mutlu eder. Onun dışında yorumlarınızı yapmanız, beğenmeniz, düşüncelerinizi dile getirmeniz beni zaten mutlu ediyor. Ekstra olarak destek olmak isteyenler olabilir. Olmayanlar için de hiçbir problem yok. Olmayı düşünmeniz bile çok güzel. Teşekkür ederim. Videolarda görüşürüz.